Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar rekor kırmaya çalışacağız. İnşallah rekor kırarız. Bu yani bundan bu benim ilk videomdu gerçekten yani. Bu benim ilk videomdu. İlk çektiğim videomdu. Ama orada rekorlar gelecek, bekleyin de o videonun ismi. Ama şu anda harbi rekorlar gelecek artık. Gelecek. Rekoru kıracağım. Bakın burada Ninja'nın kostümü var. Bu kostümü mü seçelim? Aa, bu kostümünü almamışız. Bekle, alınmış kostümü. Heh, tamam. Bunda dursun. Hatta bu karakter. Üf, bu karakteri seçelim. Normal skinle mi? Bu skinle mi? Bu skinle mi? Bu skin olsun. Veya bakın bununla duralım. Spike'mış mı? Brawl Stars'tan çaldılar herhalde abi. Grafikler güzel. Oo. Havalıymış bu arada. Karakteri bayağı sevdim. Tren gelmezse. Heh. Bak bu kaykay sizi uçuruyor arkadaşlar. Bakın uçuyorsunuz, süzülüyorsunuz. Yani. Evet. Uç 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 uç. Evet. Şöyle hop. Süzülüyorsunuz yere kanatlarını açıp yavaş yavaş süzülüyorsunuz. Çok güzel bu. Hey. Yay. Hop. İyidir bu böyle ya. İyi iyi. Aynen. Çok güzel. Hop zıpla, havaya zıpla. Buradan tren gelsin abi. Buradan tren gelsin. Şöyle geçelim resmen. Değmedim trene bile, hiç değmedim. Hiç ölmedim şu anda. Ölsem de zaten umurumda değil abi. Anahtar kullanırım yani. Allah'ım. Rekor kıracağım. Bugün rekor gelmeli. Bugün o rekor gelecek. Bugün o rekoru kıracağım. Bugün rekor kıracağım, tamam mı? Bugün o rekoru kıracağım. Kıracağım. Bugün o rekoru kıracağım. Kıracağım. Kanka. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Videoyu izliyorsunuz. Ama videoyu izliyorsunuz. Ama beğenmiyorsunuz.
Aa, <laughs> ölmedik. İki kez öldük şu anda. Hop. Şöyle. Bir de hop, şu yer geldi. Bakın bu kemikli yer var ya. İşte hani biz normalde yola zıplıyoruz ya. İşte artık yola değil, o kemikli yere zıplıyoruz. Bir de bizi kovalayanlar gördüğünüz gibi o polis olan şey zombi, köpeği de iskelet. Şöyle. Bugün o rekor kırılacak. Oo! Bakın bakın bakın. Bakın bizi kovalayan kişi zombi. Köpeği de iskelet. Zaten oyunu deyince bakarsınız rahat rahat. Hop hop hop. Trenlerin üstünden geçiyoruz şu anda. Hop. Bu yerler işte çok profesyoneller için. Ya bu yerleri çok iyi oynayanlar geçer. Oh, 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 oh! Ne oldu? Hayır, kurtaracağım. Kurtaracağım seni. Hop hop böyle. Şöyle. Hop. Ulan tren gelsin. Sülaleniz gelsin. Hadi. Aa, hadi dedim. Köpek de geberdi. Oğlum! Ya abi rekor kıracağım abi. İstediğim kadar anahtar kullanabilirim. Uğraşamam. Hayır abicim, hayır. Yok öyle bir şey, ben rekoru kıracağım. Abi ya ne oluyor? Tam bu son herhalde. Tam trende de dikkat edelim. Hiç dikkatsizlik oluyor. Kurtaracağım. Hep kendimi kurtaracağım. Rekor kıracağım ben. Şu anda rekor kırmak istiyorum çok. Kurtaracağım. Hep kendimi kurtaracağım. Hep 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 hep. Ölsem bile rekor gelecek. Oğlum delirmiş bu oyun herhalde ya. Bu ne öyle? Ne oluyor abi? Abi neden hep önüme önüme geliyor trenler? Haksızlık oyunu ama haksızlık yapıyor. Oğlum. Altına iniyorum bu arada. Ha, video bulunmadı. Hadi hadi hadi. Rekor kıramadım. Daha çok orası 3000, 4000, 5000 olması lazım. Rekor kıracağız. Dur, kostüm var.
Şunu alalım. Bunu alalım biz. Bunu seçelim. Bu çok güzel. Spike derken harbi diken koymuşlar kafasına. Spike olmuş. Brawl Stars Spike. Tren gelmezse var ya şaşarım. Şaştım. Şaştım. Tren gelmedi. 2 puan al. Şöyle. Şu anda az puanız. Rekorlar gelmiş. Bakın, bakın. İşte bu yol dediğim yer burası. Kemiklerin üstüne çıkıyorsun. Böyle oluyor. Tren geldi. Şaşmadım. Hop şöyle. Hop hop. Şu treni de gel. Bu treni de al. Bu trene geç. Bu tren geç. Sonra. Hep buradan tren geliyor ya. Bugün o rekoru kıracağım ben. Evet, kıracağım. Kıracağım ben bugün. O rekoru kıracağım. Şöyle uçalım. Kırılacak o rekor. Vay yeah. Şöyle biraz havalı olalım değil mi? Atla bakalım, atlayalım. Daha hiç ölmedik ya bu maçta. Daha hiç ölmedik. Ama binlere de gelmedik ayrıca. Şimdi bir bine geleyim ben bir kez ölürüm. Eğer ölmezsem harbi rekor ya. O hiç ölmüyorum. O hiç ölmüyorum demişim. Bebek gibi <laughs> demişim ama. Ama orada tabii 7 yaşındaydım abi ya. Hop 2019'da. Yine her şeyi çek paraları. Ama şu anda bayağı iyi oynuyorum. Ölmedim. Ölmedim. Rekor. Tamam rekor o zaman. Ben rekor diyorum buna. Demiyorum ben buna rekor. Bir kez öldük şu anda arkadaşlar. Ama abi. Umurumda değil. Hop. Ay iki kez öldük. Oğlum neden hep benim bu şaşırtacak yerlerden geliyor tren? Buradan da gelir. Her yerden tren geliyor şu anda. 1000'e geçtim ya. Ay 10 bin, 100 bine mi geçtim? 1 milyona mı geçtim? 3 kez öldüm. Uğraşamam abi. Hadi ama. Uy! Ne oldu? Ne oldu orada? Uy!
Hareketi gördünüz mü? Videoyu geri sarın. Tamam mı? Videoyu geri sarın. Geriye alın. Videoyu. Geriye sarın, görür müsünüz? Oha, şu harekete bak. Oğlum o hareketi gördünüz mü siz? Abi o hareketi görün. O oyun kastığı için onu. Bunu saymıyoruz. Oyun biraz kastı. Oho, hadi lan. Ölmeyelim abi. Ama orada tam yakınken tam tren miranı verdi. O hareketimi sevdim. Aa, ne oldu? Aa, ne oldu? Ben normalde orada ölmüştüm. Ben görmedim. Ama abi ya öyle bir şey olamaz ya. Hadi bakalım. Hop. Subway Surf. Oğlum burada bilirsiniz yani. Burada bu Subway Surf şu anda da oynayanlar yani bilir bunun grafiklerini falan oynayanlar. Hop. Şuraya gel. Hemen böyle şey veriyor değil mi arkadaşlar? Bir de şimdi hilesizlere söylüyorum. Bunu zaten oynayanlar bilir. Anahtar bayağı zor topluyorsunuz. 2 saat arıyorsunuz yolda. Ben de öğreteyim oynamayanlar için. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hop şöyle geç. Şuraya da geç. Geç geç geç. Rekor. Rekor geldi. Harbi rekor geldi. Lan zombili adam kovalama beni. Zombi kovalıyor beni. Arkamdan iskelet, köpek ve zombi kovalıyor. Anlamıyor musunuz? Görüyorsunuz zaten. Aa, ağlama lan. <laughs> Hop, hop. Lan! Ayakkabı şeyim yok muydu benim? Tamam. Yana döndürüyorum. Beni kurtar. Rekor kıracağım. Aa, yanımda tren vardı. Saymam ben bunu. Buradan gelecek tren. Buradan geldi. Profesyoneller bayağı iyi yapıyor bu bölümleri. Takır takır geçiyorlar. Oğlum bu ne yapıyorum? Çok mu oynadım şu ana kadar?
Anahtar olmasa rekor kıramazdım. Aa neden? Aslında kırardım. Oha! Ben orayı 3 trilyon mu yaptım? 3 milyon mu trilyon mu ne? Oğlum rekor! Rekor! Rekora gel! Oy! Oy! Lan! Yoksa şey de mi olacak? Oğlum bu video hemen bitmesin. Oğlum zaten 12 dakika oldu, hemen mi bitecek ya? Oha! Yani bir karakterle daha maç yapalım. Rekor kırdı. Resmen şu anki rekorum bu abi. Bu abi şu anki rekorum. Oğlum. Bunu mu seçelim lan? Zombi oluyoruz. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence bu abi. Tamam. Şimdi şundan oynayalım. Arkadaşlar. Şu karakterle oynayalım. Evet. Arkadaşlar. Oğlum bu ne? Şu maçı da atalım bir. Arkadaşlar az önce rekor kırdık gördüğünüz gibi. Rekorlar gelecek bekleyin demiştik. Beklediniz beklediniz. Ve rekor kırma. Az önceki maç. Oğlum çok iyiydi ama orada ya. Biraz anahtar kullandım ama. Yani bir şey olmaz gibi ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz. Bir şey olmaz abi. Ama anahtar kullanmama rağmen oh arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.